Au, belim çıktı. Oh, şey, bir bakayım. Bilgisayar kapalı. Evde de sadece ben varım. Tabii. Böyle olunca evde sadece ben olurum. Hemen gideyim. O ne? Allah Allah. Bu ne? Şeytan mı ya? Polisler de var gibi görüyorum. Hemen gideyim yanlarına. Gideyim. Hmm. Koşuyorum. Hmm, geldim. Neler, neler oluyor burada? Polis. Hemen geri duruyorum. Patron. Neden geride duruyorum? Bunlar ki. Bunlar bizim düşmanımız. Şu an saldırıya hazırlanıyoruz. Geri çekilin lütfen. Tamam. Ben yardım etmek istiyorum. Kılıcınızı alın evden lütfen. Tamam, evden hemen kılıcımı alıyorum. Ya da bu uzay şeyde olabilir. Hemen gireyim bari. Hemen. Çok az vaktim var. Hemen. Çıkayım bari. Düşmekte ölüm, ölümcül bura. Düşersem ölürüm. Nokta atışıyla ölürüm. Hemen inelim buradan. Acil inme yerim de var. Hı. Hı. Şurada bir yerde olmalıydı. Bir bulayım. Şurada bir yerde olmalı. Şurada. Bir bakayım her yere. Hı, buradaymış kılıcım, burada. Buradaymış he. Buradaymış kılıcım. Buraya koymuşum en son. Öyle hatırlıyormuşum ve doğru çıkmış. Hemen aşağıya ineyim. Hı, hızlı in. Ölümcül ama ben riskleri çok severim. Polis dedim. Aferin patron. Şimdi sen bize yardım etmiş olacaksın. Evet, ben de size yardım edeceğim. Ben şu ateşlileri öldüreceğim. Gel lan buraya. Ateş topu atıyordu. Allah. Allah, öl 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 öl. İşte öldü sonunda. Ama bu, bu da bana saldırabilir. Bir şey diyeceğim polis. Bunlar bana neden saldırıyorlar? Patron sizi istiyorlar. Hı? Beni istiyormuş demek he? Lan kime? Artistik tasyonu lan. İşte bunu da bir çapırda yere yapıştırdım. Bunların elinde silah olmadığı için biraz zor. Öldürebilirler beni. Allah.
Teşekkürler polis. Bunu öldürdüğün için nokta. Rica ederim. Hmm, neyse. Seni de öldüreyim. İşte bunu da öldürdüm. Sıra sende Allah. İşte bunu da öldürdüm. Neyse. Kalkandan dolayı beni göremiyor. Sessiz olayım. Eğilerek gideyim. Beni görmesin. Oraya odaklanmış. Oralara odaklanmış. Neyse boş verin. Arkasından saldırınca en azından öldürürüm. Allah! Allah! Öl öl gladyatör. Gladyatörü de öldürdü. Hah. Olamaz. Çok büyük bu. Öldüremem. Saldırın şuna. Daha bizim aramızda savaş çıkmadı. Maalesef biz şu an saldıramıyoruz. Ama nedense arkadaşım şu anda saldırdı. Tamam polis. Ben saldırırım, bazılarını öldürürüm. Allah. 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 Pang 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 pang. Öl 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 öl. İşte bu da öldü. Seni de öldüreceğim. Al al al. Al. Bunu da öldürdüm. Hı. Allah. Point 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 point. Öl. Bütün küçük ve güçsüz mürekkepleri öldürdüm. Sıra dev, şeytan, büyük mürekkep adam ve kral mürekkep adam kaldı. Onları da öldürdüm ve işim tamamlanmış oluyor. Ama şu anda beni görüyor ama saldırmıyor nedense. Dur gizlice büyük bir bıçak alayım. Büyük bıçak. Yayımı aldım. Saldırıyorum. Allah. Allah. Öl. Öl. Allah. Öl. Allah. Allah. Dank. Öl. Dank. Dank. Son vuruşu da hazırlıyorum. Allah. Koskocaman kral mürekkebi de öldürdüm. Vallahi helal olsun. Baksana içinden delik açtım ya. Delik delik. İçinden geçebilirim. Hı, geçtim. Sadece sen ve sen kaldın. Biraz kemikleri çıkmış bunun da. Çok güçsüz. Beni görmez. Beni görmesin, arkasına geçeyim bari. Gizlice ayağını keseyim şunun. Allah. Allah. Kestim sonunda ayağını. Diğer ayağını da keseyim. Allah.
Geçtim ama ha hala havada uçuyor. Şunları da yok edeyim. Allah. Allah. Yok ettim. Havada uçuyor resmen. Şunun kafasına bir tane çaktım ölür zaten. Allah. Kafasını yok edeceğim. Bombalı bu. Okumla yok ettim kafasını. Çok iyi bir şey başardım. Sadece sen kaldın. Uçan şeyler de var. Uçan mürekkepler olamaz. Yere inmelerine tam üç dakika var. Hemen buradan vurayım bari ölsünler. Allah. İşte yok oldu. Galiba öldü. Şunu da tam altından öldüreceğim. Allah. Oley, o da yok oldu. Ha? Bu ne? U F O. Olamaz. U F O'dan geliyorlar demek ki. Ben şimdi seni yok etmez miyim? Allah. Boing. İşte. İşte yok oldu. Sonunda. Ha? O ne? Yarasa. Hemen bir uçayım. Bir bakayım. Boing. Oo. Çok iyi uçuyorum. Nerede? Yarasa kaçtı. Neyse bu yarasaymış. İneyim yine yere. Hı. Ok atınca özel gücüm geliyor. Ve şeytan şu anda bir şey diyecek. Hemen dinleyelim. Aferin polis. Ay, polis demişim pardon. Bana e, usta diyeceksin. Tamam bundan sonra. Usta aferin. Çok iyi bir şey yaptın. Şeytan şu an bir şey diyecek galiba, kaçacak. Evet bir dinleyelim. Hey kötüler bana göre. Şimdi buradan şimdilik gidiyorum. Ama geri döndüğümde hepinizi öldüreceğim. Aha, çok öldürürsün. Aha. Şimdi gidiyorum. Hı? Nereye kayboldular bunlar? Galiba kaçtılar usta. Evet. Polis galiba. Ama çok pis bıraktılar. Baksana. Neyse. En azından ölüleri bırakmadılar. Yo, bıraktılar bak. Bunlar. Aa, çöp, bir çöpçü temizler bunları. Evet. Usta.
Neyse. Artık yolun yapımı başlayabilir. Ve şuradaki çitleri kaldırıp buradan gelen yolu da yapabiliriz. Evet. Usta. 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 Evet. Tamam tamam tamam. Tamam susun tamam. Gerek yok. Tezahürat. Da çok büyük ya. Seni yok edeceğim lan. Yarın sen yok olacaksın değil mi? Cevap vermiyor galiba. Gidecek orada böyle saf gibi duracak. Şimdikiler de ölür. Hemen ucunda bir bakayım. Hı-hı. Usta nereye gidiyorsun? Ha? Polis mi demiş? Hı? Bu ne? Lan içi boş mu bunun? Hemen kazmamı alayım. Cebimdeydi. Kazmam buradaymış. Bir kazayım şurayı. Bir bakayım. Hı? Kır. Ha, bu mu? Bu ne be? Hı? Burası kırıkmış zaten. Hayır, buraları da kırayım en azından. İçinde uzaylı var zannediyordum. Kaçmışlar hepsi. Neyse, geri gelmezler herhalde. Çok korktular. Mürekkep canavarları da o yarattı kesin. Neyse çıkayım buradan. Hı, çıktım. İneyim gene. Hı. İndim. İndim. Ne varmış usta orada? Polis ya. Onun için uzaylılar varmış. Her şeyini alıp götürmüşler. Hiç eser kalmamış yani U F O'da. Neyse. Hadi iyi geceler. İyi geceler polis. Hı, gideyim ben de evime. Uçarım. Boom. Aa, uçabiliyorum. Hemen hemen. Oh, oley. Oley. Çok şey var fabrikalarda. İki tane var fabrika. Çok iyi geliştirmemizde. Gidip yatayım. Hı. Dan, dan, dan. Hı. Of yatayım.